Oh, honey, when you go up against a you swim with sharks.
Aha burada. Vuruyorum arkadaşlar.
Continue to defend.
Oğlu zaten doğrudur. Hani oğul fark etmiyor. Oğul hepsinin yerine geçtiği için.
This is humiliating.
Ulan 3 2 1 ise var ya baba.
We've got now.
Oho bakacağız ulan. Haydi oğlum doğru çık. Beni uğraştırma be oğlum.
Focused. There's a
Vallahi <laughs> tekne aldım bir daha. <laughs> Hepinize merhaba arkadaşlar. Söylediğimiz gibi yeni bölümle karşınızdayım. Bu bölümde Tenet silahlarının nasıl yapıldığını, hangi yollardan gidildiğini, neler olduğunu, neler lazım olduğunu anlatacağız. Ufak bir rehber tarzı bir video olacak. Bir tanıtım videosu gibi Tenet silahları nasıl yapılır? Bu sadece şey için geçerli. Birinci silah ve ikinci silah için. Bunların yakın dövüş silahları daha farklı şekilde yapılıyor arkadaşlar. Onları da anlatacağım. Şimdi yakın dövüş silahını ben kısaca size göstereyim. Perrin Sekans Sendikası'na gidiyorsunuz arkadaşlar.
The probability of us working together has converged on never.
Burada temsilciyi ziyaret ediyorsunuz. Kısa bir söyleyeyim. Onu da ilerleyen zamanlarda yapacağız. Zaten bana da lazım o. Hem içeriğimizi çıkartırız arkadaşlar. Hem de bir rehber tarzı bir video olur. Rehber içerikli video olur. Şimdi Perrin Sekans Sendikası'na geldikten sonra arkadaşlar buraya geliyorsunuz.
Good fortune, Tenno.
Ürünleri görüntüle diyorsunuz. Aynı Joda silahları gibi. Eleanor veriyor ya hani. Bu da 40 tane kasmanız gerekiyor. Corrupted Holokey'i. Bunları hep beraber kasacağız arkadaşlar. Yalnız ben şu anda birinci ve ikincileri kasmak istiyorum. Yani buradan alabiliyorsunuz bunları. Corrupted Holokey nasıl elde ediliyor? Nereden çıkıyor?
Good fortune, Tenno.
Bunların hepsini beraber yapacağız. Bilmeyenler için yani en azından. Şimdilik biz çıkalım dostlar. Normal birinci, ikinci silah nasıl yapılır? Nasıl elde edilir? Nasıl bir yol izlemek gerekiyor? Onları bir anlatalım, gösterelim. Hem bana da lazım zaten. Hem içeriğimiz çıkmış olur. Nickimizi de değiştirdik artık. Archura 74 devam ediyoruz. Biz bayağı bir silah kastık. Ben seviye atladım, bıraktım. Silahları kasmaya devam ediyorum. Tenet bize ne var arkadaşlar? Şimdi ne eksikti bende? Tenet Deploy. Tenet Ferox muydu? Bu ne lan? Kuvasobek aldık biz, tamam. T'ler nerede ya? T, T, T. Ha. Nerede oğlum bu Tenet'ler? T. Evet, Tenet Envoy ve Ferox lazım arkadaşlar bize. Birincil silah.
İkinci silahda Tenet Diplos lazımdı. Hem bu şeyleri de yaparız hep beraber. İşte kit gun'lar, zav modları, zav silahları falan da onların da ufak bir rehberini yaparız. Çekeriz arkadaşlar. Onları da anlatırız. Hem biz işimizi görürüz hem size az da olsa yani kendi çapımda da olsa hani bir bilgilendirici bir video çekmiş olurum. Tenet Diplos lazım bize arkadaşlar. Bir de dediğim gibi Envoy Ferox lazım. Şimdi dostlar biz haritamıza geliyoruz. Burada Plüton var. Ben buradan giriyorum. Başka yerden girilip girilmediği konusunda çok fazla bilgim yok. Ben genelde buradan giriyorum. Plüton haritasına Hydra'dan giriyorum arkadaşlar. Biz şimdi öncelikle size göstereceğim. Şeye kasacağız. Yanlış oldu. Yanlış oldu. Yanlış girdik.
You are here to find our
Dur. Girmişken alalım bari ya.
target and bring them to the extraction point.
Ya şimdi arkadaşlar bu şeyleri halletmek için Gronum Void lazım.
Happy hunting.
Tenet silahlarını ortaya çıkarabilmemiz için Gronum Void lazım.
You found the target. Capture them quickly before they escape.
Ben şu anda Gronum Void kasmak istiyorum. En az 5-6 tane.
Walkers incoming.
Ki ondan sonra girelim. Aslında buna takımla girmek lazım ya. Biz buna takımla girelim arkadaşlar. Yanlış yaptık. Orada belki daha seviye çıkar. Diyeceğim de alakası var mı bakalım daha ya. Hah çıktı.
Cunning founder! With my life I protect your sacred ground.
Evet arkadaşlar, bu arkadaşı bekliyoruz. Bu bize Gronum Void atacak. O elin yeri yani o.
Stay focused. There's a heavy unit approaching. Heavy robotic signature detected. Lock and load.
Şimdi ben bunu 5-6 tane kasmak istiyorum dostlar. Hem seri seri gireriz şeye. Bu Gronum Void faslına. Hızlı hızlı yaparız yani. Şimdi öncelikle hedefimiz bunu kasmak. Ya bunları kasmadan mümkün değil olmuyor abicim.
Videolarımız 2K çözünürlükte olacak bundan sonra. Da bunlar nerede ya hacı? Aha çıktı.
Wise Parvos, the low thief shall never know the cool caress of your crown.
Abi bu uğraştırıyor işte bizi ya. Sıkıntı orada. Nerede bu? Dostlar şu anda 3 tane oldu bu. Abi 5 tane yapalım, garanti olsun. Zaten her girişimizde tekrar tekrar alacağız biz bunu. O yüzden kafamız rahat olsun abi. Bir tur daha girelim buna. Yok, 2 tur daha girelim. Ondan sonra artık arkadaşlar yavaş yavaş silahları çıkarmaya başlayalım. <clears throat> Beni oyundan da ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Nick'im Artura 74. Hani yardım istersiniz. Yani beraber takılalım dersiniz. Bir şeyler kasalım dersiniz. Takılırız arkadaşlar.
You are here on a capture mission.
Sıkıntı yok.
You must find, capture, and extract our target.
Hiç önemli değil yani. Ekleyebilirsiniz dostlar. Biz beraber büyüyelim yani. Ben elimden geldiğince bildiğim kadarıyla yardımcı olurum zaten. Ya bir de şu var. Şimdi ben bu oyuna 1,5 sene falan oldu başlayalı arkadaşlar.
You found the target. Capture them quickly before they escape.
Mesela diğer arkadaşlar daha fazla biliyor. Şimdi bizim klan başkanımız var. Bir de benim bir arkadaşım var burada.
Success. The captive is safely in our hands.
Yaşadığım şehirde.
Congratulations, Tenno.
Ya onlar daha uzun süre oynadığı için bu oyunu incini cincini her şeyini biliyorlar. Ben daha 1,5 sene gibi bir süre oldu. O yüzden bütün detayları bilemiyorum. Bir de her şeyi kafamda tutamıyorum da artık. Çünkü artık yoruluyoruz yani. Yaş belli bir yere geldi. Ya hangi birini ezberleyeyim diyorum yani. Hani ben oynadıkça biraz da öğreniyorum işin açığı. Ya bildiğim şeyleri tamam. Ha, o ayrı. Bildiğimiz şeyler var çok şükür. Hani oyunun ben %60'ını biliyorsam büyük bir kısmı olan %40'ını çok fazla bilmiyorum işin açığı mesela.
Corpus walkers are heading to your location.
Well, well, well. Looks like some serious crud is going down out there.
%40 bu oyuna göre abi çok büyük bir oran.
Here's to you, anonymous troublemaker.
Çünkü çok fazla veri var. Çok fazla done var bu oyunda. Yani balığından tut, zav modu ayrı, vulpa yapıyorsunuz yani yoldaş yapıyorsunuz, onun modülü ayrı, o farklı bir şeyle yapılıyor. Öbür şey başka bir şeyle yapılıyor. Bilmem hangi silah neyle yapılıyor belli değil. Ne nereden çıkıyor mesela, onları iyice şey yapmak lazım yani. Hani her şeyi bilemiyorsunuz yani bu oyunda. Çok fazla veri var, çok fazla. Yani diğer oyunların hani bellidir.
Ya bu oyunu oynamanı da tavsiye ederim yani hakikaten Türkiye olarak abi hiç hile hurda yok abi. İşten gel, okuldan gel, bir iki saat takıl, kapat abi. Biz bir iki saat farm yap, kapat. Yani hiçbir şey kaybetmiyorsun yani.
Stay focused. There's a heavy unit approaching.
Ben bu oyunu oynadım, başladım. 1,5 sene diyorum ya. 4-5 ay ara verdim. 4-5 ay arayı başka bir oyunda versen çok geride kalmış olurdun. Oyunun haritasına göre, şeyine göre. Dominasyonuna göre diyeyim. Ya da ne bileyim hani oyunun özelliğine göre. Bunda öyle çok bir şey yok. Bunda öyle geri kalacağınız bir şey yok. Çar bıraktığın yerden devam ediyor yani hani bir LoL gibi değil en azından. Ya da Knight Online gibi değil, ne bileyim. Knight Online'da bir NP olayı bilmem neyi var yani 4-5 ay bıraktığın zaman çok fazla şey kaybedersin. Hani bir ay bile çok şey kaybettiriyor ki 4-5 ay mesela büyük bir süre o tarz oyunlarda. Öyle örnek vereyim yani, daha bilinen oyunlardan örnek vereyim ben size yani hani anlamanız açısından. Ya bu offline oyun kafasını abi online'a getirmişler. Ben size öyle söyleyeyim. Bu oyun öyle bir oyun. Hani bu oyun offline'de oynanabilir. Solo takılıyoruz zaten. Bak şu an solo. Yani offline char kasma, karakter kasma olayını online'a getirmişler abi adamlar. O kafada bir oyun bu.
Most wise founder, protect your avaricious servant.
Ya şu anda kim var ki burada? Kimse yok mesela. Kendim takılıyorum abi.
Oh, oh.
<laughs> Evet arkadaşlar, bir tur daha girelim. Ondan sonra artık tenet silahımızı kasmaya devam ederiz.
Great work. I am pleased with your performance.
Evet dostlar, bir tur daha girelim. Ondan sonra biz baba inceden yanlayalım şeye. Asıl haritaya. İnceden inceden yanlayalım arkadaşlar. Ya ben bu kanalda şimdi farklı oyunları yapmak istiyorum ama şu anda durum müsait değil. Zamanım müsait değil yani işin açığı. Hani öyle bir zamanım yok. Öyle bir vaktim yok. Sabah gidiyorum ben işe abi. Akşam geliyorum 7-7.30 gibi. Yani hem Warframe olup da hem de öbür oyunları ben denedim. Yani kanalda var videolar, denedim abi, kaldırmıyor artık. Bunu 2 saat oynuyorum şeyde. Kick'te ya da YouTube üzerinde neyse. Bir saat, 1,5 saat öbür oyun oynaman lazım. 3,5 saat. Akşam ben geldim işte, ne ara yemek yiyeceğim, ne ara hani elimi yüzümü yıkayacağım, duşa gireceğim, şu bu olacak da ne ara içerik çıkaracağım. Bir de bunun kurgu montajı var yani süresi. Yani o yüzden şu anlık sadece Warframe üzerinden gitmek istiyorum.
You are here to find our target and bring them to the extraction point.
İşin açığı yani.
Happy hunting.
Yani öyle bir vaktim yok. Öbür oyunları denedim ama en son şeyde yarıda bıraktım artık. Gears of War oynuyordum abi. Artık baktım olmuyor yani hani. Yürümüyor ikisi. Ha ya boş olsa,
Target located. Bring them in.
boş vaktim çok olsa tamam eyvallah yaparsın her türlü. 4 oyun oyna ama vaktim yok.
Excellent work.
Zaten ilk turda bizim ihtiyacımız olan çıkarsa almayız muhtemelen. Bir bakalım. Burada Mirage'i alalım arkadaşlar. Ya bu alan skill'i gibi bir şey atıyor böyle döne döne gidiyor. O yüzden hoşuma gidiyor benim bu. Mirage Warframe. Torit dursun. Arkadaşlar şimdi bu ele geliyoruz, tamam mı? Buraya geliyoruz abi. Bunu buraya yerleştiriyoruz.
An expedition to Granum's Void has been initiated.
Bizi farklı bir map'e atıyor bu. Farklı bir haritaya atıyor.
Seconds remain until gateway collapse.
Burada Granumlar var.
Hurry.
Onları öldüreceksiniz. Belli bir süre içerisinde yani.
Resonant power systems equipped. Spectre particle spillover imminent. Thin the specters and save any Solaris you can.
Spectre'lar var. Incarnon da gitti anasını satayım burada şimdi. Ha? Ya abicim işte abi Mirage iyi iyi de işte çok kırılgan bunlar ya. Bu tarz Warframe'ler çok kırılgan arkadaşlar.
That's enough.
<coughs> Şimdi arkadaşlar bu Tenet silahları bu şekilde alınıyor.
Particle count dropping sharply on our side.
Buraya girdiniz. Granum kastınız. Bak Granum Void kastınız arkadaşlar. Bu altın ele geldiniz. Öyle kuva silahı gibi değil. Ele geçireyim, öldüreyim. Ondan sonra kuvanın adayı çıksın. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Granumları kastınız. Buraya geldiniz altın ele. Oraya girdiniz. Orada belli bir şey öldürdünüz.
Brother, another candidate steps forward with the hope of admission to our sisterhood.
Ondan sonra burada aday çıkıyor size. Aynı kuvadaki gibi. Kuva silahları gibi. Adayımız çıkıyor arkadaşlar. Biz daha şunu alalım.
Is now alone.
Bu kaybolmadan şunu bir alalım. Sonra düşmanımızı öldürürüz arkadaşlar. O kaçmaz zaten bir yerde. Bu kaçıyor. Bak kaçıyor. Aday da ne çıkıyor abi bize? Bunu öldürüyorsunuz dostlar.
You're still in the clear. No detection from enemy sensors.
Ne verdi? Tenet Diplos. Bak bizim ihtiyacımız olan silahı aldık arkadaşlar.
There's a heavy unit approaching.
Bize bu lazımdı zaten. Çok da güzel oldu.
Şimdi dostlar aynı kuvadaki gibi aldık silahımızı. Tabi bu kuvaya göre biraz daha şey. Ama bunun bir avantajı var. Kuvadaki tarallar gibi şey yapmıyor bu. Yani uzun sürmüyor bunun aslında şeyi.
You found the target. Capture them quickly before they escape.
Oraya da gireceğiz zaten şimdi. Silahımızı alacağız. O parazonları düşmanımıza vuracağız. Doğru bilene kadar. Ama işte bundaki tabi biraz daha kolay oluyor kuvaya göre. Çünkü şey var yani tarallar daha seri, daha hızlı şekilde parazonu bilmemizi sağlıyor bizim. Bir de bunda şöyle de bir avantaj var arkadaşlar. Tenet silahlarını ya da Tenet adaylarında.
Try to outsmart me. I'll flood you with a ton of radiation and watch you die from some kind of catastrophic.
Bunlar bize eklenti de verebiliyor. EPMR falan verebiliyor bunlar. Tazı mazı veriyor, bir şeyler veriyor. Yani yoldaş falan verebiliyor. <laughs> Var mı EPMR? <coughs> EPMR'sı yok. Bunu kaldırmışlar galiba. Mesela size şöyle göstereyim. Bakın arkadaşlar. Cephe artına geldik. Şunu zaten değiştirelim. Garamızı alalım biz arkadaşlar. Bu ne la? Geliştirdik oğlum. Değiştirdik ya bunu. Şimdi arkadaşlar mesela şöyle göstereyim. Tasarıma geldik. Eklentiye geldik. Epemera'ya geldik. Mesela şu Tenet'ten çıktı bana. Tenet adayından çıktı. Bu Epemera. Ya hoş mu? Hoş. Güzel yani. Yani kullanılabilir. Kullanıyordum ben bir süre bunu. Yani bu tarz böyle epemeralar falan verebiliyor yani. Ya da eskiden veriyordu. Şimdi veriyor mu bilmiyorum onu da. Veriyordu yani. Şimdi sevgili dostlar geldik şeye. Kuva dünyadaydı hatırlıyorsanız, bu da Venüs'te. Aynı babacan, aynı. Aynı giriyorsunuz abi.
Operator, this is
Yardırıyorsunuz burada arkadaşlar. Devam.
Begin another mission.
Excellent work. We'll interrogate the captive back at base. Your part is done here, Tenno.
Bir taral daha çıktı arkadaşlar. <laughs> Ya bu daha seri oluyor en azından kuvaya göre hani. Daha hızlı dolduruyor parazonu. Abi geçen TNT bir tek atmışım ki. Oo. <laughs> Efsaneydi la. La la la. La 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 la.
Enemy approaching. Looks like heavy activity ahead.
Girdim çıktım direkt oyuna. Girdim çıktım abi.
Evet, ilk haritamızı bitirdik arkadaşlar. Bunda kovaya nazaran silah parayı falan daha fazla alıyor bu. 5G'ye hazırız diyor da benim telefon 5G'ye hazır değil ki ya. <laughs> Devam dostlar, devam. Devam arkadaşlar. Ya ben şuna bir şu Ephemera hoşuma gitmedi benim ya.
I'll take that.
Şey, Siyandana. Bu ne? Ne veriyor lan bu? Aa, bu da güzel lan. Ben bunu kullanırım lan. Hoşuma gitti bu. Ben Ephemera işte benim. Ephemera değil ya. Siyandana ya. Siyandana nerede abi? Şeyde. Siyandana. Ultra. Ya iyi de işte ne bileyim pek. Bu bunun kendi şeysi. Zaten. Şunu takalım ya. Bak kendi şeyidir. Ve devam ediyoruz arkadaşlar. Abi kazıda ekip lazım. Çünkü kazı görevleri biraz uğraştırıyor. Gerçi bu uğraştırmaz da engelleme, kazı gibi şeyler diğer bazı bölümlerde uğraştırıyor. Birisinin şeyi çıkmış.
Excavator destroyed. That artifact is now lost to us.
Don't you tell me you love me.
Benim mi lan bu? Yok.
I don't care how bad you want to live. Oh, I am not at home to Mr.
This is a mobile defense mission. You must deliver payloads and defend a number of locations while I break into the network. Be prepared for heavy resistance. I can't do this without you.
Watch for security systems.
Here is a terminal. Get me in and get ready to defend.
I'm in, Tenno. This will take a moment.
Burada dur lan sen. Burada dur.
Let's go.
Oh, honey, when you go up against a system, you swim with sharks.
Aha burada. Vuruyorum arkadaşlar.
Continue to defend.
Oğlu zaten doğrudur. Yani oğul fark etmiyor. Oğlu hepsinin yerine geçtiği için.
This is humiliating.
Ulan 3 2 1 ise var ya baba.
You've got inbound.
Oho bakacağız ulan. Hadi oğlum doğru çık. Beni uğraştırma be oğlum.
Focused. There's a
Vallahi <laughs> tekne aldım bir daha. <laughs>
Has been visited upon
Abi bu aralar tek baba tek. Tek baba tek. Abi ben bu işi biliyorum ya. Biliyorum baba, biliyorum biliyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi tekte aldık.
area completed.
<laughs> Biz bu işin piri olduk, piri abi.
Move on. Access to return.
Anzer balığı 1000 lira, 1000 lira. Anzer balığı satılır arkadaşlar 1000 lira. Ha ben bu görevden çıkabiliyorum artık. Ben bunu yaptım ya şimdi. Görev iptal edip. <laughs> Anzer balığı 1000 lira. Arkadaşlar böyle parazonları doğru doğru tahmin ediyorsunuz. Tamam mı? Sonra bu adam sizi buraya gönderiyor. Railjack'e geliyorsunuz arkadaşlar. Heh, Neptün'ü atmış mesela. Paros'un kız kardeşi. Abicim buraya giriyorsunuz en temizinden. O silahınızı cukkalıyorsunuz abi. O keyif. <laughs> Aman aman aman. Abi silahınızı cukkalıyorsunuz, çıkıyorsunuz. Olay bu. Sistem bu. 3, 2, 1. Güm. Abi artık sürekli tek attığım için ben hani heyecanlanmıyorum bu tarz şeylere ya.
Crewship! Put yourselves between me and them!
A Tenno has exited the Railjack.
Bu ne oğlum? Yüzleş.
I am bracing myself.
For disappointment.
İyi lan, bunlar bayağı bir şey almış dostlar. Evet. Evet sevgili dostlar, olay bu. Yani gördüğünüz gibi abi. Bizden bal akıyor. Bal bal. İki gün girmedik ki oyuna. Hemen abi bize oyunun kıyağı. Ben abi bunlara alıştığım için pek sevinmiyorum ya. Hani onlar bizim standart işlerimiz yani. Anlatabiliyor muyum? Bunlar bizim standart işlerimiz. Standart. Hep böyleyiz abi. Her zaman böyleyiz kanks.
Is it still here? Is it persisting?
Abi böyle tek atıyorsunuz, ondan sonra gidiyorsunuz alıyorsunuz. <laughs>
Your desire has been rewarded with protection from Brother Parvos.
Ulan ne ballı adamım ben ha. Ne ballı adamım.
Deploying specters. May they be your shields.
Mayday mayday. Mayday mayday.
I honor your desire to be torn asunder.
Neredesin kanks?
My hound shall have the scraps.
Mayday mayday.
Specters down.
Nerede la bu lavuk?
This must now be your final stand, sister.
Harder, idiot! I shall be avenged.
Come on. Lavuk tek girmiş yere yapayım diye de ben de girdim şimdi işini bozdum abi.
Ah, well, I have other weak sisters.
<laughs> Azer balı satın.
Nobody gets in here without an invite, ugly.
Niye koşmuyorsun oğlum sen? Koşsana lan.
Oh, fine. Let's do this.
Authorizing protective specter deployment. I shall not lose another of my sisters. Your guards have fallen. If you too must fall,
Come on man, come on, come on, come on, come on.
a grievous.
<laughs> Evet değerli arkadaşlar. Bakın tadı da geldi bize. Silahımızı da aldık arkadaşlar. Ya bu rehber bu kadar arkadaşlar. Yani kısa bir şekilde size tanıtmak istedim.
All is well.
Göstermek istedim.
Excellent.
Şans eseri tekte vurduk. Uzun da sürmedi. Silahımızı alıyoruz arkadaşlar. Hemen zaten bizim gelen kutumuza zaten geliyor. Gördüğünüz gibi tazı da geliyor. Onu da kasabiliyorsunuz.
We have too many weapons.
Ondan sonra bunu buradan bir çıkalım arkadaşlar.
I propose replacing a turret with a tachyon wave analyzer.
Atölyeden alabiliyorsunuz bunu.
Hemen zaten atölyemize geliyor arkadaşlar hazır bir şekilde. İkisini de buradan alabiliyorsunuz yani. Yuvamız yok. Alalım, satmayalım ya, yuva alalım ya. Fazlalık dursun, lazım olur. Evet sevgili dostlar, Tenet kısa bir rehberi size göstermek istemiştim. Hakikaten de kısa sürdü. <laughs> Velhasıl iyi de oldu aslında ya. Güzel de oldu arkadaşlar. Tenet silahlarını bu şekilde alabiliyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet.